Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce haftalık her hafta yayınladığım pazar günleri 3 hafta geçerli portföyümü arkadaşlar oluşabilecek bir listeyi yayınladım. Tabi bunlar tepki hareketi yapabilecek hisseler konumunda bilginiz olsun. İnşallah arkadaşlar bakalım önümüzdeki haftalarda geçen haftaki gibi, ondan önceki hafta gibi ve ondan önceki hafta gibi başarılar gelebilecek mi? Tabi bunları aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Aynı zamanda TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlar görecek. Merhabalar dostlar. Bugün 26 Ekim 2025, 24 Ekim 2025 tarihinde İş Yatırım'ın haftanın son günü yayınladığı yabancı günlük yabancı oranları tablosuna bakalım. İlk önce haftalık tabloya bakalım. Arkasından da yabancıların arkasına bakmadan 10 gündür sürekli sattığı hisseyi bakalım. Şimdi baktığımız zaman haftalık olarak en çok oranlarını artan hisseler Dofer %5.32 yabancı oranı artmış. 16'dan 21'e çıkmış gözüküyor. Oncosem artmış, Hedef GS artmış gözüküyor. Carrefour'sa, Eskar, Dünya Holding, Esen, Türk Telekom, Vişne Madencilik ve Trabzonspor'da yabancı oranları artan hisseler olarak karşımıza çıkarken yabancı oranlarına bakın Gündoğdu'da arkadaşlar %22.46'dan %7,86'ya ciddi bir yabancı oranı düşüşü var, haberiniz olsun. Bunun dışında Fonet %5.07'lik bir yabancı oranında düşüş var. 5.80'den 0.73'e neredeyse sıfırlamış. Safkar, Kartek, Dofrb, Bulks, Dobur, Ecilç, Petkim ve Patek'te arkadaşlar yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki yabancıların 10 gündür arkasına bakmadan kaçtığı tek hisse hangisi? Bay Döner arkadaşlar, bakın 10. ayın 9'undan beri her gün düşmüş arkadaşlar. Ya 13.93'ten 13.65'e, 13.21'e, 12.61'e sürekli düşe düşe en son 10. ayın 23'ünde 9,84'e düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Yani yabancılar neredeyse 3'te 1 oranında bu hisseden çıkmışlar gözüküyor, ellerindeki hissenin 3'te 1 oranında. Hayırlısı diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.